Bak beş derecede ne kadar fark etti.
Bak bunda
Abi dedim bak boya.
Heh, o kenarlar
bunda
Basmıyor.
ama o, o şey bak beş dereceyi arttırınca şuradaki bak şey beyazlık gitti. Senin şu.
Bak ısı ısı
Ha. O buradaydı.
Boya.
Biraz önce buradaydı. Bir dakika. O biraz önce buradaydı. Kağıtta kağıtta.
Burada burada da var.
Bak kağıtta ancak şey anlar. Ha, burada var biraz daha. Şunu bir düzle bakayım.
En iyi kağıttan alıyor.
Hmm.
Şurada boya hiç çıkmıyor. Boya olduğu gibi kaldı.
Ha, o yazı yazı çıkmamış.
Şeyle, ısıyla değil, basınçla alakalı.
O zaman bu basınç yetmiyor ona.
Yetmiyor.
Şimdi altı
Dedim ya abi, şeyi çektiğin zaman ben de mesela çekip hayatta kımıldamıyor. Direkt yırtılıyor.
ama şimdi şu altı ton basıyor.
Olduğu yerde.
Yani şu şu komple genelinde altı ton basıyor. O sizin çektiğiniz noktalarda şimdi e, denge nasıl koruyor? O ona bakılır. Yani altı ton az bir rakam değil. altı yedi ton.
Yani şimdi e, alana ölçecek olursak ben peki basan şey buna göre daha fazla basıyor.
Hı.
Alan daha küçük olduğu için. Bunun alan geniş olduğu için tabii ki ağırlık dağıldığından dolayı zayıf düşüyor.
Hı. Tabii ya. Ha. İşte santimetre kareye düşüyor. yedi ton yüzde yüz elliye böldüğün zaman sen bunu kırka elli yapsan hiçbir
Evet.
Hayır hayır bu alttaki şey de.
şekilde şey yapamazsın.